Akşam geç kalmayın ha aşkilota.
Ya bak birader ayıp ediyorsun ha.
Ayıbın Allah sana o kızın kafası yerine gelince olacak ama ben bir şey demiyorum.
İyi ki bir şey demiyorsun lan. Bir de bir şey desen ne olacak anasını satayım. Bak birader akşam da böyle caz cüz yapacaksan biz hiç gelmeyelim yani.
Vallahi gelmeyin kardeşim aslında bana göre ama duygu bozulur. Geleceksiniz bir zahmet.
Eyvallah kardeşim. Yazıklar olsun lan sana. Bu saatten sonra var ya bir tek Duygu için geliyorum. Bunu da böyle yazasın birader. Ya hadi bak sen dalgana ya.
Aşk tam.
Ya aşk tam.
Ay.
Ya ben diyorum ki acaba bugün Mertlere eksik mi gitmesek mi ya?
Ya ne ekmesi? Bana moral olacak bu gece. Benim kafam çok bozuk.
Kim bozdu ya benim güzeller güzeli sevgilimin kafasını?
Boş ver İsmail ya. Ben var ya, seninle öyle bir temiz sayfa açacağım. Seninle öyle fena mutlu olacağım ki her şeyi unutacağım. Hepsini.
Ben de var ya senin bu güzel yüzünü yere döken ne varsa hepsini tek tek unutturmayan İsmail'in ta var.
Ay tamam tamam tamam. Yüzüm güldü bile. Tamam. Güller açar şimdi de. Ay! Hadi şimdi o zaman alışverişe. İstikamet Nişantaşı.
Nişantaşı mı? Alışverişe mi?
Evet, Nişantaşı'na akşam misafirlik için ev hediyesi alacağız. Hazır. Ev eşyalarına bakmışken kendi yuvamız için de bir şeylere bakarız. Ha?
Nişantaşı'ndan mı?
Evet, Nişantaşı'nda aşk kilo tam. Hadi gidelim. Ay daha çok işimiz var. Neler alacağız neler. Ay Mert bu evde mi oturuyor şimdi?
Yani işte.
Ay bu ev çok güzel. Ay aşk kilotom. Ay biz de mi böyle bir ev kiralasak ha?
Ya Yonca daha aldığımız şu hediyenin acısı çıkmadı ya. Sen bana kalp krizi mi geçirttireceksin?
Ay aman sen de hayal kurmak da mı parayla canım?
Hoş geldiniz. Merhaba.
Hoş geldiniz. Şeref verdiniz güzeller güzeli Maria. Ah Maria, iyi ki geldiniz. Sofraya ışık verdiniz.
Ay ne tatlı adam.
Yalnız Behram amca Maria değil o, Yonca, Yonca.
Ne yoncası lan? Yonca baksana, Yonca diyor sana bu ya. Kızsana buna. Senin adın Aşkilota değil mi?
Ah, onun adı Maria. Güzeller güzeli Maria. La bella.
Bella derken?
Ay kıskanç seni.
Ah, kim kıskanç? Bu atırsız mı? Ah Maria, sizin gibi bir güzeller güzeline yakışıyor mu hiç? Ha?
İsmail'cim dolmadan da alsan.
Allah sağ ol.
Ay Duygu. Ay evine bayıldım ben. Yani Mert haklı sonuçta çöreklenmekte. Ay aşk. Ay Muharrem.
Geçer kardeşim geçer.
Ay herkes de benim yanımda böyle oluyor canım. Helal helal. Bak kız da helal etti. Hah.
Yoncacığım sen zeytinyağlılardan da al.
Ya Duygu, senin bu sevgilin niye beni...
Kim? Kim kimin sevgilisi?
Mert. Değil. Muharrem. Niye beni sevmiyor?
Sevmez olur mu? Seviyor da şey yapıyor işte.
Bizim evlenmemizi istemiyor, ben biliyorum.
Ya Yonca sen beni bırak da sen kendini biliyor musun kızım?
Lan oğlum sen neyin peşindesin hayırdır?
Dur lan be dur. Sen şimdi bu herifle evleneceksin ya. Senin bir aylık makyaj masrafın ne kadar desene bir bana.
Ay bu bana resmen makyaj güzeli diyor ya. Vallahi bu kavgada bile söylenmez.
Mert yapma artık.
Aşk kilotam. Benim makyaja ihtiyacım var mı?
Ah, ne münasebet. Bilakis hangi boya parçası sizin bu tabii güzelliğinizin ışığını engelleyebilir ki?
Ay.
Yalnız aşkilato diye bana diyor bana.
Yonca ben şimdi sana 75 metrekare desem mesela sen bana ne dersin?
75 metrekare derken?
Lan oğlum bak sen var ya harbi söylüyorum.
Yani şimdi sizin o hani pembe panjurlu ev var ya. Ya onu toplasan, bölsen, çarpsan ederi yüderi 75 metrekare. Net değil de brüt bir de yani.
Bu bulmuş böyle ferah feza evi. Kıskananlar çatlasın diyor. <laughs> Görüyor musun aşk adam?
Kendin kaşındın Mert. Hiç konuşma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.